Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir deneme değerlendirmesiyle karşınızdayım. üç D yayınlarının Türkiye genel denemesine bu sabah girdim. Pazartesi günü açıklanacak cevap anahtarları saat sekizde. Yani o yüzden şu anlık bir değerlendirme videosu atayım dedim. Sınav soruları gayet güzeldi arkadaşlar. Türkçesi kolay orta denilebilecek bir düzeydeydi. Matematiği zor sayılabilecek düzeydeydi arkadaşlar. Yani e, matematikte çok fazla işlem vardı diyebilirim. Bu da çok süreye mal oldu. O yüzden diğer derslere ayıracağınız süre azaldığı için e, fende mesela özellikle zorlandım diyebilirim. Fende çok uzun paragraflar vardı özellikle fizikte ve güzel yerleri sorguluyordu açıkçası. E, kimya biyolojisi ama normal Y K S düzeyi kimya biyoloji diyebilirim. Onun dışında arkadaşlar sosyali biraz ezber denilebilecek bir sosyale sahipti. Yani aslında yine Y K S iki bin yirmi dört gibi denilebilir. Ama zorlayıcı bir sosyale sahip olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Türkçesi de dediğim gibi kolay ortaydı arkadaşlar. Yani dil bilgisi kısmındaki sorular da çok zor değildi. E, paragraf kısmındaki sorular da felsefi değildi yani açıkçası. O yüzden denemeyi beğendim diyebilirim. Güzel bir net bekliyorum arkadaşlar. Siz de nasıl bekliyorsunuz? Bu hakkındaki yorumlarınız neler? Benimle paylaşırsanız sevinirim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.